Sürekli karın ağrısı, gaz ve şişkinlik mi yaşıyorsun? Doktora gidiyorsun, tahliller tertemiz ama şikayetler bir türlü bitmiyor. Eğer bu tablo sana tanıdık geliyorsa İrritabl Bağırsak Sendromu yani İBS olabilir. Ama korkma, İBS ölümcül bir hastalık değil. Sadece yönetilmesi gereken bir durum. Ben operatör Doktor Cihan Aydın. Bugün İBS'nin nedenlerini, tetikleyicilerini ve nasıl kontrol altına alınabileceğini anlatacağım. İBS yani İrritabl Bağırsak Sendromu, bağırsakların işlevsel bir hastalığıdır. Yani hastada bir yara, bir mikrop ya da bir iltihap bulunmaz ama bağırsak normalden farklı şekilde çalışır. En sık belirtiler karın ağrısı, gaz, şişkinlik ve dışkılamadaki değişikliklerdir. Kimisi kabız olur, kimisinde ishal gelişir, bazılarında da her ikisi birlikte olur. Bu hastalıkta bağırsaklardaki sinir ağı ile beyin iletişimi bozulur. Biz buna beyin-bağırsak ekseni diyoruz. Yani aslında bağırsaklarınız duygularınızdan etkilenmekte. İBS'nin tek bir nedeni yok. Aslında birkaç faktör beraber rol oynamakta. Birincisi stres. Günlük stres bağırsak kaslarının aşırı kasılmasına neden olur. Bu da ağrı, gaz ve ishal gibi şikayetleri tetikler. İkincisi bağırsak florası yani mikrobiyata, antibiyotik kullanımı, dengesiz beslenme ya da enfeksiyonlar bu dengeyi bozabilir. Bu da sindirimi ve bağışıklığı etkiler. Üçüncüsü ise beslenme. Süt, gazlı içecekler, bakliyat, buğday, soğan, sarımsak ve tatlandırıcılar bağırsakta fazla gaz ve su tutulmasına neden olabilir. Son olarak hormonal değişiklikler. Kadınlarda menstruasyon dönemlerinde bu şikayetlerin artması hormonların da etkili olduğunu göstermektedir. İBS tanısı genellikle diğer hastalıklar dışlandıktan sonra konulur. Yani tüm tahliller ve kolonoskopi temiz çıkarsa ama şikayetler sürüyorsa doktorunuz İBS tanısını koyabilir. Ama dikkat! Kilo kaybı, dışkıda kan, gece karın ağrısı ve ileri yaşta başlayan yakınmalar varsa bu durumda mutlaka ileri inceleme gerekir. İBS tedavisi aslında kişiye özel olmalı ama bazı temel adımlar vardır. Birincisi beslenme düzeni. Düşük FODMAP dediğimiz özel bir diyet uygulanmalı. Yani soğan, sarımsak ve gazlı içecekler gibi gıdaların tüketimi sınırlandırılmalıdır. Yemekler mutlaka yavaş yavaş yenmeli. Bol lifli ve dengeli beslenmek çok önemlidir. Ve kişide laktoz intoleransı varsa süt ve süt ürünlerinden kaçınmak gerekir. İkincisi ise stres yönetimi. Düzenli uyku, yürüyüş, nefes egzersizleri veya meditasyon bağırsak dengesini olumlu etkiler. Üçüncüsü ise ilaçlar ve destekler. Gerekirse antispazmotikler, probiyotikler ve bağırsak düzenleyici ilaçlar hekiminizin kontrolünde kullanılabilir. Dördüncüsü ise mikrobiyata desteği. Kefir, yoğurt ve lifli sebzeler gibi doğal besinler bağırsak dengesini düzenleyebilmektedir. İBS hayat kalitesini bozabilir ama doğru yaşam tarzı ve stres kontrolüyle tamamen yönetilebilir bir durumdur. Unutmayın, stres sadece zihni değil bağırsakları da etkilemekte. Ben operatör Doktor Cihan Aydın. Bu videoyu faydalı bulduysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.